Minecraft ama her şeyin ejderha silahı var kardeşim. Yeni bir Minecraft ama videosuna hoş geldiniz. Esra ile beraberiz. Çünkü neden Esra ile? Esra neden bu videoda sen varsın? Çünkü ejderhaları çok seviyorsun değil mi? Evet mi? Doğru söyle.
Evet.
Gerçekten çok mu seviyorsun?
Evet.
O zaman ejderhalar için sana ne kadar like gelsin bu videoya? Kaç?
Bir.
Bin mi? Vallahi bin like atarsanız Esra çok mutlu olacakmış yani.
Bir şey versin.
Videomuzun devamlılığı için önemli. Abone değilseniz de abone olmayı hemen basit başlıyoruz.
Hayır hayır. Bir milyon dolar dersin.
bir milyon dolar mı gelsin? <laughs> Ha, çok iyiymiş. Şimdi bir dakika.
Baba bak ejderhası yumurtası.
Önce burayı bir okuyoruz. Kitabımızda bize diyor ki, bak diyor, bunları yapabilmek için bu eşyalara ihtiyacım var diyor. Craft Table'da bunları yaptığın zaman bu silahları elde edebiliyorsun diyor. Tamam, çok güzel.
Ama var sandıkta.
Tamam. Şimdi bak. Bunları gidip Craft Table'da craftlıyoruz. Ondan sonra bize acaba işte Summoner blok verecek. Ejderha kılıcı veriyormuş. Ondan sonra ejderha baltası. Ejderha shovel, onun ne olduğunu bilmiyorum. Ejderha hoy veriyor ve ejderha şeyi yayı verecekmiş bir de. Bir de ejderha fishing rod verecekmiş.
Kazma. Kazma neden vermiyor?
Kazma veriyor, axe veriyor. Şimdi ha kazma yok bu arada. Bilmiyorum, belki de vardır kübiş. Hadi bakalım Esra. Baka baka hangisini? Önce şey yapalım.
Anladım.
Sonra böyle. Oo Esra bak, summoner blok yaptım ben. Vaa bakın. Oo, bu ne işe yarıyor? Aha! Esra! Esra bir bak, bir şey oldu. Oo Esra bu ne?
Oo ben böyle bir şey yaptım.
Ne yaptın? Esra baksana, Ender Dragon geldi. Aa, Ender Dragon'a binebildin. Aha Esra gidiyor.
Ben uçacağım, uçacağım.
Esra bir dakika, seni izleyeceğim, dur. Bu arada yürüdüğüm yerlerde sürekli müzikler çalıyor.
Uçuyorum baba, uçamıyorum.
Oo Esra End Dragon'la binmiş, uçabiliyorsun.
Baba sen de yap hemen.
Ben de yapacağım da ben öbür şeyleri de çok merak ettim. Dur ben de bir tane hemen yapacağım Esra.
Baba ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
Koş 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 koş.
İstersen onu...
Ben de hemen Ender Dragon'a binmek istiyorum. Bir dakika. Aha da ben de geliyorum.
Baba bak burada değişik bir şey var. Baba bak.
Peki bu nasıl uçuyor? Böyle mi?
Baba bak burada sadece siyah var. Öbür yer kırmızı var, siyah var sadece. Burada öbür yer kırmızı.
Evet, onlar herhalde End Dragonlarıyla uçabilmemiz için yapılan yerler. Vay şuna bir baksanıza ya. Uf çok iyiymiş ha. Vallahi evet, bin like gelsin, bin like. Abone değilseniz abone olun kardeşim. Esra sen nasıl uçabiliyorsun? Ben uçamıyorum. Ha evet, yukarı bakınca uçuyorum. Oha bir dakika, burada bir helikopter pisti mi var bu evde? Aa helikopter pisti ne alaka?
Herhalde ejderhayı buraya koyacağız.
Hadi ejderhalarımızı oraya park edelim Esra.
Ejderhaya araba.
Baba diğer şeylere baksanıza, ben de onları merak ettim.
Çok merak ettin değil mi Kübra? Tamam, ejderhalarımız burada dursun Esra.
Ejderha gitmiyor.
Bak sağdaki ejderha, bak kapı tarafındaki ejderha benim.
Baba oradaki oradaki
Orman tarafındaki ejderha senin Esra.
ortadaki
Harfi.
Evet, H harfi. Helikopterin H'si. Baksanıza zeminden dolayı yürüdükçe sürekli ses çıkıyor.
He.
Bu arada biz alt kata heh, şuradan iniyoruz Esra gel. Buraya da asansör gibi bir şey yapmışlar.
Baba bir tane daha yapalım.
Hadi şimdi Esra gel öbür şeyi yapalım.
Anladım.
Şimdi bak obsidyeni şöyle bir tane böyle böyle koyuyoruz. Aralara şundan koyuyoruz. Ortaya ta... Oo, ejderha kılıcı yaptım Esra. Craftlanabilir bir ejderha kılıcı. Çok iyi. Oo, bir şey oluyor. Esra bu kılıcın özel bir gücü var, biliyor muydun sen bunu?
Ne gücü?
Sinirleri bozuldu.
Baba hepsinden yaptım ben. Baba ben.
Bak bak böyle vuruyor. Oy.
Baba ben hepsinden yaptım.
End Dragon'unun saldırısı.
Baba ben hepsinden yaptım bak.
Nasıl hepsinden yaptın? Ya öyle istemiyorum. Ben kendim yapacağım. Bakmıyorum seninkine. Esra bak şuraya girsene, canın gidiyor mu bakalım. Aa evet, hasar veriyor.
Ediyorum.
Oğlum End Dragon'unun saldırısını yapabiliyorum ben bu kılıçla.
Oha baba ben böyle yapıyorsun. Bak. Böyle.
Tamam dur ben de yapacağım. He sen hepsini yapmışsın. Öyle güzel olmuyor. Tek tek yapmak daha eğlenceli. Şimdi bak hemen şu kitabımı açıyorum. Kitap okumak önemli. Müslüman adamlar hep kitap okur değil mi Kübra? Şimdi bak ejderha
Evet.
Bazen ben bazen ben gece yatarken kitap okumaya çalışıyorum.
baltası yapacağım. Craft table nereye gitti?
Ben de.
Çabuk craft. Neyse şunun içinde craft table vardı. Craft table'ımı alıp götürmüşsün Esra. Şimdi bak dört bir tarafa gene obsidyen koyuyorum. Ondan sonra bu aralara da birer tane şu end kristalinden koyuyorum. Ortaya da bir tane balta. Oo, ejderha baltasına bak. Vay, vay çok iyiymiş ya. Bakalım bunun nasıl bir gücü varmış.
Havuç da var baba havuç.
Oo etrafım. Bu da End Dragon'un gücü değil mi?
Ee,
End Dragon'un gücü bak. Etrafıma gelenlere hasar verebiliyor muyum bakayım? Esra'ya hasar veremedim şu an.
bir şey yapıyor.
Kafasına vurayım. Ee. Evet bakın bu da End Dragon'un yine alevli saldırısının bir özelliği. Çok beğendim. Şimdi hemen öbür şeye bakalım kitabımızdan. Birer tane koydum. End kristalini de şimdi buralara koydum. Şimdi de küreği koydum. Oha neterit geldi. Bak. Esra bunun hangi gücü var biliyor musun?
Bak.
Bilmiyor musun? Aa sende de varmış. Aa sese bak.
Oo.
Bir şey oldu.
Bir şey işitiyor etrafı.
Evet bu ne?
Ama bu hiçbir şey yaramıyor.
Hasar veriyor mu bu? Bak şimdi böyle vuruyorum.
Baba bende yemek daha var.
Bir yere vurunca mı oluyordu? Oo bir de bu çok iyi kazıyor ha.
Bu. Oha bu hemen taşıyor. Baba bu tek taşıyor bak.
Bakayım. Oo çok güçlü. Ama bu demin mavi, mor bir şeyler yapıyordu. Şimdi yapmıyor Esra. Tamam o zaman beklerken başka bir şeyler yapalım.
Ne yapıyorsun Esra?
Orada bir tane
Bak buraya girince hasar yiyorum, görüyor musun? Şimdi craft table'da obsidyenleri şöyle dört bir tarafa koyuyorum. Ondan sonra end kristalini koyuyorum.
konuşacağım.
Ondan sonra ortaya da bir tane ok. Oo, bu zamana kadar ki en havalısı olabilir bu. Of, yayıma bak.
Baba neredesin?
Vay, çok iyi bir yaymış bu. Aha, çektiğim zaman ne oluyor? Oo, patlatma özelliği var.
Baba.
Oo, bir, iki, üç, dört blok aşağı kadar patlattı bu. Şimdi şuraya bir deneyeyim bakayım. Of, o, bu hasarı çok büyük bunun. Bu evi yıkayayım mı bak şöyle. Oo, çok iyiymiş. Evet, bu modda benim anladığım kadarıyla End Dragon'unun bütün özelliklerini biz kendimize bu e, silahlarla aktarıyoruz aslında. Bu her bir silah End Dragon'unun farklı bir özelliğini temsil ediyor.
Baba. Bir tane birisini keseceğim.
<laughs> Kimi, kimi keseceksin sen?
Merak ediyorum.
Hadi git, merakını gider. Evet, bu arada Esra'nın tuvaleti geldiği için Esra gitti. Kübra şimdi onun yerine devam ediyor. Öyle video çekerken tuvaletimiz gelebiliyor işte bazen. Şimdi hemen kitabımı okuyorum ben.
İyi ki ayıp.
Evet, son olarak da ip koyacakmışım orta yere. Obsidyenlerimi tekrardan yerleştirdim. End kristalimi yerleştirdim. Şimdi ortaya bir tane ip koydum. Aa, bu ne? Olta geldi. Bu ne oltası ki? Ama bu şekilli bir olta değil, normal bir oltaya benziyor bu.
Baba ahtapot, bebek ahtapotu öldürdüm.
Ama öyle şeyleri yapmamalısın Kübra.
Neden?
Onlar güzel hayvanlar, iyi hayvanlar. Evet, bu o, bu oltanın bir gücü yok gibi, özelliği de yok.
İşte ben. O beni zehirli, o o o ahtapot beni zehirlediği için ben de ona gücünü gösterdim.
Şimdi ben kitabıma tekrar bir bakmak istiyorum. Yanlış bir şey mi yaptım? Yo, obsidyenleri koydum, kristalleri koydum ve ipi koydum. Ve evet, bana bir ok, olta verdi ama bu olta bir işe yaramıyor. Evet.
Bana ver baba olta.
Sana mı vereyim? Al.
Onun bir gücü var. Balık.
Onun bir gücü yok ama işte Kübra, ben denedim ama bir gücü yok.
Gel bakayım göstereyim.
Şimdi ben hemen şu hatırladığım kadarıyla tekrardan şu dragona binme şeyini yapacağım. Bak böyle böyle böyleydi.
Baba bende iki tane var.
Ortaya da bir tane. O evet be. Doğru yapmışım. Hadi dışarı çıkalım.
Baba.
Nasıl yaptın onu? Ha, bundan. Benim de var. Al işte. Hadi gel uçalım Kübiş.
Bekle.
Vay. Ama End Dragon'u üstündeyken saldırı yapmıyor. Evet, şöyle bak, uçalım şöyle. Evet, Kübra da hemen arkamdan geliyor. Bu arada End Dragon'un canına bakın. Ne kadar çok canı var ya. O yüzden biz bunu öldürmek için çok zorlanıyoruz oyunun sonunda. Yenmek için.
Baba, End Dragon'un evine neden gitmiyoruz?
Evet, hadi bakalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. bin like'ı patlatmayı unutmayın kardeşim. Abone değilseniz de abone olun. Bak ekranda vlog kanalımdaki eğlence videolarım da var. Vlog kanalıma da abone olmayı ihmal etmeyin. Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın.